Bugün sizlere erkek bebek yeleğini anlatacağım. bir bir buçuk yaşa uygun. Yanları şöyle dikişsiz olacak. Baklava dilimi örneği. Üst taraf haroşa olacak. Omuzlarını dikişsiz yapacağım. İkisini e, ilmek alaraktan, işleyerekten birleştireceğim. Şöyle buna bir buçuk yumak iplik gidecek. İpliğim şöyle renk numarasını vereyim. Bu antipilik özellikli bir ip. iki yüz elli metrelik bir ip. Bir buçuk yumak gidecek bundan. Şişim de üç buçuk numara. Bunlarla öreceğim. Rahat, kullanışlı. İsterseniz başka renk yaparak kız bebekte e, örgüsü de yapabilirsiniz. Süveterlere, kazağa da uygun bir model. Örmesi de zevkli ve kolay bir model. Şöyle ben göstereyim size. Arkası da şöyle olacak. Şimdi yeleğimize başlayalım. yüz altmış altı ilmek attım. Bu yüz altmış altı ilmeğimizi iki ters iki düz olarak öreceğiz. iki ters iki düz olarak arkada da önde de iki ters iki düz olarak örelim. Şeyi bitirdim şimdi, manşetini bitirdim. Ee, üst modele başlayacağız. Burayı on iki sıra arka ve önünde saydığımızda on iki sıra iki ters iki düz ördüm. Modele başlıyorum. yedi tane haroşa yapacağım başta. Kız bebek için yaparsanız bu tarafta düğme açacağız. Erkek bebek için diğer tarafta açacağız. yedi haroşemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Düz olarak haroşaları arkada da önde de düz öreceğim. E, modelimizde başta üç tane ters yapıyorum. iki, üç ters yapıyorum. iki tane düzümüzü çevireceğiz. Yerlerini değiştiriyorum. Baklava diliminin düzleri bunlar. Bunları çeviriyorum. Şu anda dört tane de ters yapacağım. iki, üç, dört. İki düzümüz var. Bunların yerlerini değiştireceğiz. Yine düz olarak öreceğiz. dört ters, bir, iki, üç, dört. İki düzümüzün yerini değiştireceğiz. Bu sıramızı böyle e, dört ters iki düz yap olarak devam edelim. E, düzlerin yerini değiştireceğiz. Sıranın sonuna geldim. E, iki taneyi çevirdikten sonra üç tane tersimi yaptım. E, şu anda manşetteyim. yedi tane haroşa için ilmeğim kaldı. Burada ilik evini açacağım. bir, iki, üç ile dördü bir alıyorum. Doluyorum. bir, iki, üç ördüm. Şimdi arkada yedi tane haroşemi yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Burada üç tane tersim vardı. Ön tarafta ters, arkada düz olarak gözüküyor. Bu üç tane arkadaki düzü ördüm. Arkada iki tane tersimiz var. Şu iki tane e, ön tarafta düz olarak gözüküyordu. Arkada ters olarak gözüküyor. Bunları işlemeden boş alıyorum. dört tanemi örüyorum. üç, dört tane düzü ördüm arkada. Arkadaki iki tane tersi boş alıyorum. Örmeden alıyorum. iki, dört taneyi örüyorum. Arkadaki tersleri, öndeki düzleri iki tanesini örmeden boş alıyorum. Bu sıramızı böyle gideceğiz. Ön sıradayım. yedi tane haroşamı örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Burada üç tane tersimiz vardı. Başlarken iki tanesini ördüm. Bir tane tersle bir tane düzün yerlerini değiştiriyorum. Tersi içeri alıyorum. Düzü ön tarafına çekiyorum. Yine tersi ters olarak örüyorum. Buradaki düzle de tersin yerini değiştireceğim. Tersi ters olarak örüyorum. Arada iki tane oldu. Düzü düz olarak öreceğim. Arada dört tane tersimiz vardı. Şimdi iki tane kalmış olacak. İki tersimiz var. Buradaki tersle de düzün yerini değiştireceğim. Ters olarak değiştirdikten sonra örüyorum. Düz düz olarak örüyorum. Yine tersi içeri alıyorum. Ters olarak öreceğim. Düzü düz olarak örüyorum. Bu sıramızı böyle bu şekilde devam edelim. Ee, arka sıradayız. Kenarımızı ördüm yedi tane. Şimdi e, arkayı öreceğiz. Aynısını arka hep aynı. E, düzleri örüyorum. Tersleri boşalıyorum. Düzleri örüyorum. Arkadaki tersleri boşalıyorum. Bu tersler önde tekli giden düzler.
Düzleri örüyorum. Tersleri örmeden boşalacağım. Düzleri örüyorum. Tersleri boşalıyorum. Bu sıramızı böyle bitirelim. Ön sıradayız. Başta iki tane tersimiz vardı. Bir tanesini ördüm. Bu tersi düzle yer değiştireceğim. Düzü düz olarak öreceğim. Tersi ters olarak öreceğim. İçeride iki tersimiz vardı. Onunla birlikte üç oldu. Yine tersle düzün yerini değiştiriyorum. Tersi ters olarak örüyorum. Düzü düz olarak örüyorum. Burada bir tane tersimiz kaldı. Bunu da yerini değiştireceğim. Düz düz olarak, tersi ters olarak örüyorum. Bunu da yerini değiştiriyorum. Şu andaki sıramızda dört ters, içtekiler, dıştakiler içeri girdi. Düzler de yan yana tekrar gelmiş oldu. Baklava dilimimizin yarısı böylece oluşmuş oluyor. Arkada da yine düzleri, buradaki düz, arkadaki ters olan ters oluyor. Tersleri boşalacağız. dört tane düzlerimizi de arkada öreceğiz. Ön taraftayız. Kenarımı ördüm. Bir tersimi ördüm. Bir düzü de örüyorum. bir, iki, üç, dört. Ortadaki dört tane tersi de ördüm. iki tane düzümüz var. Bu düzlerin yerini değiştireceğiz bu sırada. Yerini değiştirdim. Ördüm. Böylece baklavanın, baklava dilimimizin yarısına gelmiş olduk. bir, iki, üç, dört. Düzlerin yerini değiştirip tekrardan düz olarak örüyorum. Şöyle yakından bir göstereceğim. Kolay modelimiz. bir, iki, üç, dört tane ördüm. iki tane düzün yerlerini değiştiriyorum. dört tane düzümü tersimi ördüm. iki tane düzün de yerlerini değiştiriyorum. Arka sırada zaten şu düzleri boşalacağız. Tersleri de arka sırada örmüş olacağız. Bu sırada ve arkayı da yapıp gelelim. Ön sıradayım. yedi tane kenarımızı yaptık. Bir tane tersimiz vardı, ördüm. Düzle de tersin bu sefer tersleri dışarı çıkaracağım. Yerlerini değiştiriyorum. Tersi ördüm. Düzü de düz olarak ördüm. İki tane tersi ördüm. Tersle düzün yerini değiştiriyorum. Düzümü de ördüm. Tersi de ters olarak ördüm. Buradaki tersle düzü de yer değiştiriyorum. Tersimi ördüm. Düzü ördüm. İki tane ördüm. Tekrardan tersle düzün yerini değiştirdim. Tersi ters, düzü düz olarak örüyorum. Burada da yine Tersi ters, düz düz olarak ördüm. Modelimiz bundan ibaret. Bu dört ta-, dört taneydi. İki buradan, iki buradan içeri girdi. Şimdi buradakilerini dışarı çıkaracağız. Böylece baklava dilimlerimizi oluşturmuş olacağız. Aynı modeli e, bir dahakinde burasını şey yapacağız. Tüm baklava olacak. E, modelimiz kolay. Örmesi zevkli bir model. E, koltuk altına kadar böyle devam edelim. E, yeleğimizin koltuk altına kadar geldim. Şöyle saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş tane tam baklava dilimimiz oluşmuş oldu. Ee, şimdi koltuk altı kesimlerini yapacağız. Önü arkayı ayıracağız. İlk evlerimizi de açalım. İlk evlerimizi beş tane sık sık delikler yaptım ben. Ee, yedi haroşadan itibaren yedi haroşa var aralarında. beş il, beş ilik evi alış, açılmış oldu benimkinde. Şimdi kesimlere geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizi kesiyorum ben. yedi ve sekizin ikisini bir alaraktan kestim. Haroşa olarak öreceğim. Üst tarafımı devam edeceğim. Onun için normal düz olarak örüyorum bütün ilmeklerimi. Önde e, kırk üç ilmeğimiz olacak. kırk üç ilmek. Şimdi koltuk altını da ayıracağız. Şuradan sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, bir tane de kesmiştik. otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, iki, dört, altı, sekiz. Ee, yedi ile sekizi keseceğim. Çevirerek keseceğim ki daha düzgün olsun ilmeklerimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi iki tane kesmiş olduk, birer tane. Say, e, saydığımızda şu anda kırk bir ilmeğimizin olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk bir. Şimdi tekrardan geri dönüyoruz.
Bütün ilmeklerimizin hepsini arkada kesme yapmayacağız. Hepsini haroşa olarak düz örgü örelim. Şimdi ön taraftayım. İkinci kesimlerimizi yapacağız. iki, dört, altı, yine yedi ile sekizi bir alaraktan kesiyorum. Koltuk altına doğru öreyim düz olaraktan. iki, dört, altı, yedi ile sekizi yerlerini değiştirerekten keseceğim düz olsun diye. Arkayı normal şekilde arttırma eksiltme yapmadan düz olarak öreceğiz. Böylece biraz devam edelim. altı tane kesimi yaptım. Ee, artık ön taraftan kesmeye devam edeceğiz. Koltuk altından altı tane kestikten sonra düz olarak çıkalım. Ön taraftan da on dört tane kesim yaptım. Ee, şimdi yirmi üç ilmeğim kaldı. Bu yirmi üç ilmeğimi e, koltuk altının uzunluğuna kadar örelim. Koltuk altından itibaren saydığımızda e, yirmi sekiz haroşemiz var. yirmi sekiz haroşeden sonra başka e, şişe geçtim. Dikişsiz birleştireceğim için şimdi burası böyle kalacak. Şimdi arka taraftayız. Arka tarafta seksen, seksen ilmek ayıracağız. Bu seksen ilmeğin altı ile yedincileri her iki taraftan da altışar tane yine keseceğiz. Ee, şöyle ben iplik taktım. Şuradan itibaren yine haroşa olarak öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ile sekizi kesiyoruz. Toplam seksen ilmeğimizi, seksen ilmeğimizin geri kalan yine yedi ile sekizi keseceğiz. Boyun oyuntusuna kadar e, her iki taraftan altışar tane kestikten sonra boyun oyuntusuna kadar haroşa olarak örelim. Arkanın e, boyun kesimine geldim. Toplam e, yirmi sekiz sıra olacaktı uzunluğu. Şimdi yirmi beşinci haroşedeyim. E, yirmi üç tane ördüm. Bu yirmi üç tane e, şeydeki öndeki yirmi üç tanemiz ön yirmi üç tanemi ördüm. Geri kalan orta kısmı keseceğim. Boyun için.
Burayı normal düz şekilde keseceğim. Orta bölümü. Diğer omuzda yirmi üç tane kalana kadar orta bölümü düz olarak kesiyorum. Şeyi bitirdim. Boyun oyuntusunu yirmi beşte kesmiştik. üç sıra haroşamı buradan ördüm. Sonra buraya iplik taktım. üç sıra da buradan ördüm. Şimdi artık kesmemiz gerekiyor. Ben kesmeyeceğim. Şey yapacağım. Önü de kesmemiştik zaten. Bunun ikisini tığla birbirine örerek birleştireceğim. Ters olarak çeviriyorum. Tersten yapacağız. Diğer ön tarafı da aynı bu önün aynı sayılarında, aynı kesimlerinde yaparak diğer ön tarafı da bitirelim. Bir ilmek bu taraftan alıyorum. Bir ilmek diğerinden alıyorum. İkisinin içinden çekiyorum ve ikisini çıkartıyorum. Bir ilmek buradan, bir ilmek arkadan, ikisinin içinden çekip çıkarıyorum. Tekrar birinci ilmeğimin içinden de geçiriyorum. Biraz bol bırakırsak omuz büzülmemiş olur. Bir ilmek bur-, önden, bir ilmek arkadan, ikisinin içinden geçiriyorum. Diğer ilmeğimin arasından da geçirip bırakıyorum. Buradan bir de arkadan alıp ikisini örüyorum. Tekrardan bırakıyorum. İkisinin arasından geçirip tekrar üçüncüden de geçip kapatıyorum. Bitmiş halini şöyle size azıcık göstereyim. Şöyle olacak. Dikişli değil, örmeli bir kesim olacak. Aynı işlemi burayı bitirelim. Aynı işlemi diğer omuzda da uygulayıp düğmelerini dikip dönelim. Yeleğimizi bitirdim. Omuzlarını da yaptım. Düğmelerini de diktim. Güle güle kullansınlar.